Kuyum Haber'den herkese merhaba. İzmir'e uzanacağız. Zaman zaman tüm Türkiye'de maalesef duyduğumuz üzücü olaylar oluyor. Onlardan bir tanesi de maalesef bazı kuyumcuların diyelim tabii ki altınları alıp gitmesi ve daha sonra da kuyumcunun kapanması, ortada mağdurların kalması yönünde zaman zaman üzücü haberler size veriyoruz. İzmir'de de maalesef iki ayrı olay oldu. Biri Gaziemir'de, biri de Bornova'da arka arkaya. İkinci olayda 200 mağdur, 60 milyon liraya yakında bir paradan söz ediliyor. Tabii söylediğimiz gibi tüm Türkiye'de oluyor ama özellikle son iki olay İzmir'de oldu. Ayrıca İzmir Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Murat Kurtuluş Buyrukçu'nun bu konuyla ilgili önemli çalışmaları olacak. Bunların detaylarını konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Başkanım tabii siz de belirttiniz yayın öncesinde herkesin moralini, sektörümüzün moralini bozan olaylar bunlar. Duydukça herkesin canını sıkan olaylar. Nasıl, öncelikle olayla ilgili bilgi sorayım size. Nasıl oluyor bu olaylar? Neler yaşanmış?
Ya bu Türkiye'nin her tarafında, her bölgesinde kötü niyetli insanların, her meslek kuruluşunda, her meslek grubunda kötü niyetli insanların ya da işi o istemeyerek işi bozulan insanların başına gelen hadiseler oluyor. Bunların üst üste olması tabii ki büyük bir talihsizlik. Ama bunlar ben hep direkt gerek ulusal basından gerek yerel basından arayan basın mensubu arkadaşlarımıza, gazeteci arkadaşlarımıza yani diyorum ki bunun kuyumcular üzerinde, kuyumcularda olması, kuyumcuların üzerine bir tepki ve beraberinde bir etkiyi de getirecektir ama kuyumcularla alakalı değil bu. Türkiye'nin içinde bulunduğu, hatta dünyanın içinde bulunduğu ekonomik krizlerden dolayı, etkileşimden dolayı bu tür vakalar olası muhtemel. Yani sadece bizim sektörümüzde değil, bütün sektörlerde olabilesi muhtemel olaylar. Tabii ki üzücü kuyumcularda olması bizim açımızdan, bizim çünkü sektörümüz biliyorsunuz güvene dayalı, güven esaslı bir meslek. İnsanlar birbirlerine altın verirken bizim hani eski tabirle helvacı kağıdıyla birbirimize mal dağıtıyoruz. Sonuçta bunları da karşı taraftan herhangi bir evrak almaksızın yapıyoruz. Güvene dayalı bir meslek. İnsanlar da bize altınlarını, kuyumcularımıza altınlarını getiriyorlar, bırakıyorlar. İşte alın 50 tane atam sizde dursun, işte 100 tane bileziğim size dursun gibi vatandaş da getirip kuyumcuya güven esaslı bir şey olduğu için en çok güvenilen meslek, sektör insanı kuyumcular olduğu için kuyumculara emanete para bırakıyorlar. Kuyumcular birbirleri arasında emanet alıyor, veriyorlar. Dolayısıyla yani bu iş bir iki arkadaşımız oldu diye bunlar bütün kuyumcular yıllarını bu işe vermiş, 50 senedir, 60 senedir bu mesleği icra eden, bu meslekten emekli olmuş, yani ayrılmış, vefat etmiş bu meslek mensuplarını ihanet etmiş oluruz. Bunlara bir zede getirirsek, bunların önünü açarsak eğer. Ben kuyumcu meslektaşlarımın arkasındayım, yanındayım, esnaflarımın yanındayım, sonuna kadar yanındayım. Mağdur olan insanlar da kapımıza gelirler, derlerse ki bizim ticaretten dolayı başımızda böyle bir iş var, başkanım bize yardımcı ol. Bir arabuluculuk ortamı kurar, esnafla diğer mağdur olan insanlar arasında bir arabuluculuk ortamı kurar. Bu ortamı da sağlayacağımızı söylüyoruz. Sonuçta esnafın da mağdur vatandaşın da her zaman yanında olacağız. Kimseye laf söyletmeyeceğiz. Herkesin yanında destekçisi olacağız.
Hı hı. Başkanım tabii sizin de bu konuyla ilgili özellikle bu olayların yaşanmaması konusunda önümüzdeki günlerde toplantılarınız olacak, çalışmalarınız olacak. Ne tür tedbirler almayı düşünüyorsunuz? Ne gibi uyarılarda bulunmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim biliyorsunuz önümüzdeki hafta Türkiye Kuyumcular Odaları ve Derneklerinin İstanbul'daki fuarda bir toplantımız olacak. Fuarın ilk günü İstanbul Kuyumcu Odası'nda bu altın muhasebesiyle ilgili İstanbul Kuyumcu Odası'nın yürütmüş olduğu bir çalışma var. Bu çalışmanın detaylarını aldıktan sonra biz bölgede toptan işi yapan, birbiri arasında yani perakendecilere bakiyeli ürün veren toptancılarımızla bir görüşme yapacağız. Onlara da bazı önerilerimiz olacak konularla alakalı. Yani kendilerini hem garantiye almaları hem karşılıklı güvene dayalı, esasa dayalı bir sektördür ama sonuçta ortada, bakın ortadan insanlar gittiğinde, kaybolduğunda elinizde o helvacı kağıdı gibi dediğimiz o kağıtlardan başka hiçbir şey kalmıyor. İnsanlar da mağdur oluyor. O yüzden buna bir çare bulmak adına bununla ilgili bazı önerilerimiz olacak. Tabii ki toptancı esnafımızın da sorunlarını dinleyeceğiz. Onların da önerileri olacaktır. O öneriler ve bizim önerilerimiz doğrultusunda bir karar alacağız ve İzmir'deki toptan işi yapan arkadaşlarımıza, çünkü 2022 senesinin diğer yıllara göre 2022 ve 2023'ün ilk yarısı için tüm ekonomistler, tüm piyasa uzmanlarının hepsinin söylediği şey, piyasalardaki özellikle bankalar da aynı şekilde biliyorsunuz 2022 ve 2023'ün biraz daha zor geçeceğini söylemişlerdi. Savaş da bunun üzerine bir artısı oldu. Yani artısı derken tabii eksisi, yani tam tersini söylüyorum. Yani ekonomik zorluğa artısı oldu demek istiyorum.
Onun için piyasalardaki risk oranınızı düşürün diyeceğiz. Yani düşürmelerini önereceğiz. Ve düşürürken de bazı önlemler paketini kendilerine sunacağız. Önerilerimizi, öngörülerimizi sunacağız. Onların da öngörülerini dinleyeceğiz. Bir ortak karar alacağız. Bununla ilgili de önümüzdeki haftaki toplantıda da zaten İstanbul'da bununla ilgili de tüm kuyumcu odaları başkanları ve dernek başkanlarına görüşümü bildireceğim.
Hı hı. Başkanım tabii son olarak bir soru daha sormak istiyorum müsaadenizle başkanım. İstanbul'a geliyorsunuz. Söylediğiniz gibi başkanlarımızla konuşacaksınız. Birinci gündem maddesi altın muhasebesi midir? Başka neler var gündemde, neler olacak? Neler konuşacaksınız?
Şimdi altın muhasebesi tabii ki çok çok önemli bir problem. Biliyorsunuz bu insanların zaten vatandaşın, sokaktaki vatandaşın kuyumcuya olan güveni sarsılıyor. Nasıl sarsılıyor? Gidiyor 10 tane 20 tane dükkana gidiyor. Çeyrek altın, ata altın alacak. 20 tane dükkana gidiyor, soruyor. 10 tanesinde ayrı fiyat veriyorlar. Birinde 5 lira aşağı yok, 5 lira yukarı, 10 lira aşağı, 10 lira yukarı falan derken insanlar da diyorlar ki ya kardeşim işte bu hani çeyrek altın bu. Bir çeyrek altın alacak 10 tane kuyumcuya soruyor. İnsanlar kendi akrabalarıyla ters düşüyor. Kendi ahbaplarıyla ters düşüyor. Ya bununla ilgili ben özellikle önerim bu darphane paralarının, darphanede basılan, devletin baskısı olan paraların bütün kuyumcularda aynı fiyattan eşit bir kar miktarıyla, eşit miktarda nasıl Cumhurbaşkanımız çıktı dedi ki bundan sonra dedi şey 1 liradır, maske 1 liradır dedi. 1 liranın yukarısına satana cezai işlem uygulanacaktır. Yani devletimizin himayesinde olan, baskısında olan bir paranın da devletimizin öngördüğü bir kar oranıyla bütün her yerde satılması lazım. İşte televizyonlarda çıkıyor altta çeyrek altın, yarım altın falan fiyat. Yani orada pamuğun, şeyin, patatesin kilosu yazıyor mu? İşte ceketin, takım elbisenin fiyatı yazıyor mu ulusal kanallarda? Ama çeyrek altının fiyatı yazıyor. Bu sefer yaşlı teyzemiz, ablamız görüyor oradaki fiyat şeyini. Geliyor televizyonda böyle gördük oğlum. Siz bizi kazıklıyorsunuz mu diyor kuyumcuya. Yani biz burada esnafımızı da koruma altına almak adına, yani insanlar arasındaki o haksız rekabetin ortadan kaldırılması adına devlet baskısı paralarda, zinetlerde, zinet takılarında devletimizden bu konuda bir talebimiz olacak tabii ki önümüzdeki günlerde. Ama birçok maddede var tabii ki, gündem maddesi de var.
Hı hı. Başkanım verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Benim sorularım bunlar da, eklemek istediğiniz varsa tabii. Buyurun.
Evet, eklemek istediğim şey şudur. İzmir'de Kasım ayında İzmir'de bir fuar gerçekleştireceğiz. İzmir Fuar Anonim Şirketi ile İSFAŞ'ta ve bir fuarcılık şirketiyle anlaşmayı yaptık geçtiğimiz günlerde. İzmir'de uluslararası bazda bir fuar gerçekleştireceğiz. Dünyadaki bütün katılımcıları, ithalatçı, ihracatçı, bütün firmaları, makine üreticilerini ve İstanbul'daki, tüm diğer Anadolu'daki şehirlerdeki üreticileri ve makine üreticilerini ve Atölyecilerimizi bu fuara katılmalarını rica ediyorum. Zaten bununla ilgili ayrıca bir yayın yaparız. Size detayları bildiririm.
Tabii ki, tabii ki başkanım. Onu yine ayrıntılı olarak görüşelim. Söylediğiniz gibi çok güzel bir haber. İzmir'imizde de güzel bir fuar olacak. Uluslararası bir fuar olacak. Hem sektörümüz için çok güzel hem ülkemiz için çok güzel bir haber. Bunu söylediğiniz gibi ayrıntılı olarak konuşalım. Çok teşekkür ederim başkanım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun. Tüm sektör mensuplarımıza, herkese iyi günler diliyorum ben de.
Saygılar sunuyoruz.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Söylediğimiz gibi İzmir'e uzandık. Son günlerin sıcak maddesi üzücü olaylar yaşanıyor. Bununla ilgili tabii önemli çalışmaları var. Bunları engellemek için İzmir Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Murat Kurtuluş Buyrukçu ile konuştuk. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.